Buyur anneciğim, buyurun. Kaçtı. Evet. Bunu çevirelim de yanmasın. Aa, yandım anne. Evet arkadaşlar, az önce yayınlamıştık. Küçük minik çocuğumuza yayla çorbası istedi. Yayla çorbası yaptık. Diğeri ne istedi? Ne bu oğlum?
Ekrep.
Seviyor musun krep?
Hı hı.
<laughs> Krep istedi. Krep yaptım. Gördüğünüz gibi ortalık oldukça.
Anne bunu yiyeyim mi?
Evet, yiyebilirsin.
Hmm.
Hadi geç odada ye, bunlar pişene kadar. Patates de yapacağım. Ay. Ortalık da dağınık. Şöyle yemek programları izliyorsunuz ya, her taraf böyle mis gibi falan. Yalan. Yalan. Külliyen yalan. Öyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Bir şey yapacaksın da böyle etraf çok düzenli olacak. Ben ona inanmıyorum arkadaşım.
Anne lezzetli olmuş.
Lezzetli mi? Tam buğday unundan yaptım anneciğim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Şimdi her şey gelecek. Külliyen yalan arkadaşlar. Böyle ortalık düzenli olacak. Bir yandan bunları yapacaksın. Yok. Şimdi bu arada bunu tam buğday unundan yaptım arkadaşlar. Tam buğday unu. Dur şunu alalım. Dibine bakalım.
Tarifini mi soruyorsun?
Evet.
Hı.
Çok becerikliyimdir. Çok. Yani anlatamıyorum size. Yanmadan.
Ama kağıt yapımında becerikli değil.
E, kağıt yapımında da sen becerikli ol. Ne yapalım yani? Şöyle zeytinyağımızı gezdiriyoruz.
Bir sürü kadın origami yapıyor falan.
Duru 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 yapıyoruz. Barın dur bak şimdi bunu sana göstereceğim. Aslında sen mi video çeksen?
Hmm.